Aleyküm selam kardeş. Hoş geldiniz.
Abi selamünaleyküm.
Abi görüntü yok mu ya?
Ha bu abi çok benziyor Müslüm Baba'ya.
Ha, görüntü var da şu anda müsait değilim arkadaşlar ya.
Ha.
Abi açarsan iyi olur ya.
Niye abi?
Açarsam iyi olur.
Muhammed adam işi işte.
Ya
Lan yok, ne yapıyorsun sen işte işte o ne yapıyorsun? İşte işte.
Dayı aslan sütü diyor, aslan sütü.
Abi iş
Ha anladım, tamam.
Aslan sütü diyor.
Evet anladım.
kafa hep artı 18 çalışıyor veledin ya. Ya var ya.
Arkadaşlar
Abi ne yapıyorsun ya? <clears throat>
o zaman bana 2 dakika müsaade edin, hemen geliyorum, tamam mı?
Abi çabuk bekliyoruz seni.
Olur abi olur.
Kapatmayın, geldim hemen.
Buradayız abi buradayız.
Müslüm Baba seni ömür boyu beklerim Müslüm Baba, ayıp ediyorsun.
Allah'ına kurban senin.
Adam üstünü kime gitti lan?
Muhammed içmiş kaçalım bence.
He?
İçmiş içmiş kaçalım.
Yok lan sesi normal geliyordu. <clears throat>
İçiyor rakı içiyor.
Valla mı?
Sabaha kadar konuşur.
Bir bakalım hele.
Ya nasıl bir adam? Abi çıldıracağım ya.
Abi konuşur, bu ses tonunu biliyorum ben ya.
Dur bakayım.
Yarım saatte anca gelir ha. Rakı kafası ya. Üstünü de içiyor.
Abi bak Muhammed vallahi ilk defa böyle bir soru gördüm. Abi selamünaleyküm. Güvenliğe sorar mısın? Tek böbrekle güvenlik olunur mu?
Kanka Mef'in yayınına gitsene bir, Mef yazıyorlar. Ne oluyor ya?
Öyle diyor Muhammed sana. Ne?
Bilmiyorum.
Muhammed'e diyorum ya. Mef Mef diyorlar da.
Neyine gideyim ya? Ne yapacağız ki?
Muhammed anlamadı galiba ya. Neyse sonra yapalım.
Abi tep böbrekle ilgili yani bir şey diyemem. Sağlık kurulundan rapor alır mı almaz mı bir şey diyemem.
Yarran.
Vermezler ya tek böbrekle.
Can bir şey yok.
Ha. Ya, ket ortalığı karıştırıyor ya.
Can yok bir şey. Normal dörtlü PK takılıyorlar. Bir şey yok.
Tamam. Abi görüntüyü açsana artık ya.
Evet. Dur açacağım, dur.
Müslüm Baba yeter ama bekliyoruz da yani baba.
Ne yapıyoruz? Şuradan. Yok buradan çıkıyoruz. Bunu nasıl çıkacaktık lan biz? Aha çıktım lan. Bir de kamerayı çevirebilirsem bu iş tamamdır. Evet kamerayı döndür. Evet. Ya kusura bakmayın, uyuyordum, yeni uyandım ben.
Abim estağfurullah yorduk seni ya.
Estağfurullah abi. Ne yapıyorsun abi?
Yok estağfurullah estağfurullah, ben uyuyordum. Uyuyordum.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız arkadaşlar?
Abi nasılsın iyi misin?
Telefon çalıyor abi, açsan onu ya.
Açayım.
Oğlum adamı yataktan kaldırdık sanki ya.
Evet.
Efendim Cumal'im. Yok yayındayım.
Estağfurullah. Sen niye gelmedin? Allah Allah.
Daralıyorum artık ya.
İyi tamam hadi gel yayına gel, aşağıdan yazarsın gel.
Bunalıyorum.
Yedek hesaptan gel, sıkıntı yok.
Can dediğin gibi bence de evet. Şu an emin oldum evet.
Ne yapıyoruz agalar?
Dur seni arayacağım ben şimdi dur. Hadi 5-10 dakika arıyorum seni hadi. Bu sanatçı bir arkadaşımız var. Cumali Alp, belki bilirsiniz.
Evet abi doğru.
Ya Müslüm Baba. Baba duyuyor musun?
Duyuyorum canım benim.
Baba 70'liği bitirmişsin geliyorsun ya.
Ya şimdi sen içmedin. O hangisi şu kardeşim? Hangisi o? Can mı?
Abi Can Bekoit.
Emre abi atletli olan, atletli olan abi şu.
Ya sen
Abi seninle konuşan şapkalı Can Bekoit.
Atletli olan abi şu.
Can senin memleket neresi?
Adana abi.
Adana'nın neresi?
Merkez abi.
Ha, iyi maşallah. Ama hiç inanmadım ya Adanalı olduğuna.
Hayda. Emre de Adanalı abi, bak yanımda duran var ya atletli.
Abi ben
Sen benziyorsun Emre şimdi Adanalılara benziyorsun sen.
abi saç maç şekil falan.
Ama biraz şey ha Müslüm Baba, Emre'de şu var.
Ya belli yani kardeşim yani.
Ya abi
Ya yeter kocaman adamsın Can yapma ya.
kocaman adamsın, yaptığın hareketlere bak.
Geldiğinden beri 3 sefer offside'e düştün.
Hafif şöyle diyorum.
Yakışıyor
Hafif hafif.
E abi ya vallahi billahi ya.
senin gibi genç, delikanlı, yakışıklı bir adama yakışıyor mu? He?
Ya abi kaç yaşına gelmiş bir adamı kıskanır mı biri ya?
Ne utanma kalmış ne ağlamak.
Lan hiç sorma ya.
Ya Müslüm Baba bir PK atalım ya baba. Baba bir PK atalım seni. Bulmuşuz seni. Vallahi.
Vallahi billahi ya.
Ha benle Emre miyiz? Tamam gel Emre gel.
Arkadaşlar çift tıklayalım hep beraber.
Gel abi gel, gel abi gel, gel abi
<clears throat>
<clears throat> Evet arkadaşlar sizden rica etsem.
gel.
Şöyle.
Ya Müslüm Baba bir itirazım var, alabilir miyiz ya sana zahmet.
Daha yeni uyandım kardeş ya.
Arkadaşlar tıklayalım, tıklayalım.
Yeni uyandım ya.
Baba ufak bir şey ya, itirazım var.
Tamam biz yenersek söz.
Baba söz verdin ha, Adana sözü verdin.
Oğlum Emre sen nerede oturuyorsun Emre?
Abi imkansız gibi abi, imkansız gibi yenmek.
Yok canım ne demek imkansız ya.
Keşke ben de olsaydın ya.
Biz zaten imkansız aşklar için yaratılmışız Emre.
Gerçi o da doğru abi evet. Abi ben İstanbul'dayım şu an.
Öyle mi? Ha geçen telif hakkından dolayı yayınlanmadı klip ya.
Aa, sıkıntılı mıydı abi?
Ne klibi abi ya? Ne klibi abi?
Yok. Telif hakkını ama almaya çalışıyor. Bu Semi Cenk var. Semi Cenk biliyorsun değil mi?
Evet abi çok iyi bilirim.
Ha Semi'yle bir klip çektik.
O da telif hakkından dolayı şey olmadı ama almaya çalışıyorlar herhalde, alacaklar gibime geliyor.
Allah Allah.
Eldiven yok.
Ne telif ya?
Ne klibi abi?
Ya şarkı yapımcıdaydı. Anladın mı? Yapımcı da biliyorsun Semih şu anda zirvede ya, yapımcılar da işte money'i fazla istiyorlar.
Ne kadar istiyorlar abime yardımcı olak ya.
He.
Ya senin en büyük numaran ayakkabı numaran Can. Başka da bir numaran yok. Sabahtan beri yok onu yapak bunu yapak.
Abi ayıktı seni bak. Helal olsun abi sana.
Müslüm Baba bak terbiyeli konuşuyorum seninle abi. Haddini bil istersen, ben saygımı aşmıyorum sana. Sen de öyle ayakkabı numarası falan deme abi yani. Tamam abi.
Yani bu ayakkabı numarası falan kötü bir şey değil. Sen sabahtan beri bize takılıyorsun. Kimse sana bir şey demiyor.
Yok abi bir şey dediğimiz yok da yani. Tamam abi diyoruz da abi yani bir yere kadar abi.
Yani tamam da bir dakika orada bir dur.
Kavgada söylenmez ya böyle.
Yani Can kardeşim.
Bir yere kadar abi.
Orada bir dur. Sen sabahtan beri bize takılıyorsun. Hayırdır sana kimse bir şey diyor mu?
Takılmıyorum abi biz.
Aynen öyle.
Biz takılmayız abi, takarız.
Al işte Muhammed
Oha.
Vallahi böyle kamera karşısında herkes konuşur.
görüyorsun değil mi Muhammed?
Önemli olan karşıma gelip konuşmak. Karşıma geldiğin zaman da elim ayağıma kapanma.
Şu an nerendeyim abi? Karşındayım zaten.
Adana'dasın değil mi?
Evet abi.
E gel o zaman buyur baba.
Neredesin, konum at.
Tamam atacağım sana konum.
Tamam abi. Ne yapacağız? Müslüm Baba'yla teke tek mi çıkacağız şimdi?
He lan ha burada izliyoruz hadi. At.
Genç adamsın ya yakışmıyor bak. Az önce de sana.
At ula konum yiyorsa bak biz burada izliyoruz hadi.
Abi genç meç oldu.
Ya güvenlik sen güvenliğini yap lan.
Abi 38 yaşında adam ya. 38 yaşında adam abi genç değil.
Ya burada güvenliği müvenliği sağlamıyorum hak ettin. Hadi konum at.
Güvenliğini sağla, burada iki adam kavga ediyor.
Konum at adama hadi.
Abi Amerika Birleşik Devletleri'ndeyim Müslüm Baba. Vize çıkar mı sana?
Allah yolunu bahtını açık etsin kardeşim.
Abi ne oluyor? Ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun şu an.
Lan ne dedim aslında kardeşim hayırdır ne dedim sana, Allah işini gücünü rast getirsin dedik ya.
Ama senden bir Adanalı kardeşin gurbette dedi ki bir itirazım var parçasını söyle dedi. Sen de.
Tabii tabii ben şimdi kalkar sana bir de burada canlı konser verdim.
Ya <laughs> şaka gibi.
Sen kafanı yorma. Ha.
Ayıp ettin ha abi. Vallahi ayıp ettin. Vallahi ayıp ettin.
Hayatta ayıp etmem, ayıbı sen ediyorsun.
Al işte. Yine döndü dolaştı.
<laughs>
Emre ayıp etmiyorum Emre. Emre etmiyorum ayıp.
Abi ben ne yaptım?
Lan bak hele lan.
Bak abi görüyor musun? Bak hele
Genç delikanlı
Emre abi
Teşekkür
lan sana.
Emre.
ederim Dodiş.
arkadaşlar hepiniz görüyorsunuz değil mi? Genç delikanlı adama o hareketler yakışıyor
Emre abi Emre.
Can 38 yaşında adamsın, yaptığın hareketlere bak.
mu?
Ne 38 lan, 23 yaşında adamım benim tam yaşımın hareketleri.
Lan ne 23 oğlum, 38 yaşında adamsın.
23'üm kardeşim.
Abiyi bari kandırma lan.
Abi kaç yaşındayım sence Müslüm Baba? Baba ne oluyor, hep öfkelisin ya.
19 yaşındasındır bence.
23 abim ya, vallahi 23. Müslüm babam benim be. Seni bulduk, kaybedemem abi. Bir kere kaybettim bir daha bırakmam. Bırakmam vallahi. Vallahi bir yere gidemem abi. Buradayız, sabaha kadar buradayız. Ama sütü çok içiyorum ben Müslüm Baba.
<laughs>
Baba süt çok içiyorsun ya.
Ne yapayım?
Yükleniyorum baba ya.
Hala Can.
He baba.
Dodiş.
Senin gittiğin koyun kadar benim bilmem ne yaptığım çoban var, akıllı ol bak.
Hayda.
Sabahtan senin karşında kim var biliyor musun? Sen sabahtan böyle gelmişsin, böyle kafana göre takılıyorsun. Kaç yaşındayım? Lan defranseli patlamış Bedford'lara dönmüşsün. Şaftın kaymış senin. Hiç bakıyor musun ki?
Adanalı Müslüm Baba yazıyor.
He?
Ne oldu abi ya? Sinirlendin.
Kocaman adamsın, konuşmasını bilmiyorum. Bak iki tane daha genç var orada.
Eyvallah abim benim, sağ olasın. Eksik olma.
Abi şey abi aşağıdakiyle şey sevgililer bu arada.
Eyvallah.
Emre ile
Kaç saçma sapan
Lan
Muhammed.
konuşma lan.
oğlum ayıptır lan sana.
Şşt. Lan oğlum sus lan.
Müslüm Baba'ya ben gösteririm bir dakika. Müslüm Baba bilmiyor mevzuları.
Abi bu çok saygısızlık yapıyor. Bence sen hiç muhatap olma.
Bu nasıl bir adam kardeşim ya?
Bak ban yiyeceksin akıllıdır.
Abi
Ya sen.
Lan kardeşim sen nasıl bir adamsın? Nereden çıktın geldin böyle?
Senin var ya.
Ne yapıyorsun?
Müslüm Baba görüyorsun değil mi ha baba? Baba
Kaldır lan
Ya ayıp
sevgililer.
şunu.
lan yaptın.
Beni muhatap etmeyin kardeşim.
Kaldır lan.
Kardeşim icap etmez ha.
Kaldır lan şunu.
Baba sevgililer baba.
canbequit icap etmez.
Baba erkek erkeğe sevgili mi olur baba?
Oğlum kaldır lan şunu. Kaldır kaldır lan. Velet. Şşt.
Cezayı
Fil.
Kardeşim icap etmez ha
yiyecek ha.
Fil.
Allah'ını seversen baba söyle bana ya.
canbequit.
Bu nedir ya?
Fil.
Gerçekten cezayı yiyecek.
Kaldır lan şunu.
Baba bak baba bak.
Bak. Kaldır lan şunu Allah'ın fili.
Muhammed abi baba aşağımdaki baba.
Ha,
Baba görüyorsun değil mi aşağıdaki?
O ben değilim abi, o montaj ben değilim zaten, benim saçlar var görüyorsun, alakası yok.
Baba bak baba. Baba bak.
O da montaj, hiç belli değil. Kim olduğu belli değil.
Amerika'da, Kaliforniya'da, San Diego'da baba.
Yapanın da yaptıranın da.
San Diego'da gay evliliği yaptı ha baba.
Yapanın da yaptıranın da ben <clears throat>
Baba San Diego'da gay evliliği yaptı bunlar.
yapanın da yaptıranın da. Oğlum
Bak baba bak. Baba şokta. E baba
ben
ben ne şoklu olacağım.
şoka girer abi. Bunları görürse ne olacak? Baba şoka girer.
Ben konuşmuyorum bile.
abi bu yarın öbür gün sana da aynısını yapar.
Kardeşim
Buna hiç şey
Baba
icap etmez.
yapma.
Kaldır şunları.
görüyorsun değil mi baba?
Bu gençler aslan
Kaldır şunu kaldır.
Baba bize bunlar ters baba.
gibi, ikisinde de öyle şeyler olmaz.
Ya abi konuş haklı.
Baba bize ters.
Kurban olurum ya.
Bak baba Emre'ye bak baba.
Bak bak bak. Ha, şimdi ban yiyecek.
Baba Emre.
Bak bundan dolayı ban yedin iki defa.
Lan kaldır kaldır.
Baba. Emre'ye bak baba.
İki defa bundan dolayı ban yedin.
Kardeş ceza yersin bak.
San Diego'da gay evliliği yaptı baba bunların ikisi. Gay evliliği.
Tövbe tövbe ya.
Amerika, Kaliforniya, San Diego.
Boş yapma kardeşim. İcap etmez.
Abi kendisi öyle barlara takılıyor Amerika'da.
San Diego'da yaptılar baba.
Huyu değişmiş. Bize atıyor lafı.
İcap etmez, boş yapma kardeşim.
Baba şokta.
Kendi abi kendi oralarda öyle
Babanın kafa açıldı. Baba belli.
Ya ben ne şoklu olacağım kardeşim, hayırdır inşallah.
barlara takıldığı için.
Bana ne ya, o gençler öyle gençler değil, baksana maşallahlar var ikisinde de.
Allah razı olsun abim benim, eyvallah.
Adam be adam ya vallahi adam.
Abi vallahi
Aslan gibi ikisi de ya.
Oh aldın mı oğlum?
adamsın abi, adamsın. Sağ ol abim benim, eyvallah.
Vallahi ya, Can yapma bunu ya.
Ne?
Yakışmıyor sana. Sen bak, sen de gençsin, delikanlısın, yakışmıyor, yapma ya.
Yani baba ben sadece şu an kırıldım. Hemşerine inanmadın.
Ya başka türlü espri yap.
Ben bir şey demiyorum.
Ne bileyim yani, sen kalkıyorsun onu koyuyorsun insanlar.
Eyvallah baba. Kırıldın ya bana baba. Ben bir şey demiyorum baba.
Yok kırılmadım, seni de seviyoruz ya.
Rakı kaçtık bu arada onu söylemedin.
Hala rakı diyor.
Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Hala ben rakı alkol içmem ben içmem.
Baba. Baba masa kuracağım diyorum. O yüzden soruyorum. Allah'ını seversen kaçlık içiyorsun onu söyle.
Senin ne benimle mi kuracaksın masayı?
Masa kuracağım abi sana özel.
Senin benimle masa kurma için 2 ay önceden randevu alman lazım.
Oo.
Ya da iki fırın ekmek yemesi lazım.
Baba sen de iyice şey oldun ha.
Hayırdır inşallah. Sen bizi ne zannediyorsun kardeş?
2 ay önceden randevu diyor ya.
He? <coughs> Oo, süper namus.
Baba itirazım var. Söz verdim baba, itirazım var söyleyeceğim dedim.
Tamam. İtirazım var.
Hadi baba.
Ben öyle bir şey dedim mi arkadaşlar?
Vallahi adam.
Öyle bir şey dedim mi ben?
Ya baba bir şey istiyoruz.